10 gün çadırda kaldık. Ondan sonra işte buraya geldik. Ay 2 ay yakın hemen hemen buradayız. Çadırdan bin kat iyi. Çok şükür. Konteynerde kalıyoruz. Memnunuz. İhtiyacımız her şey karşılanıyor. Allah razı olsun onlar.
Depremden sonra ya, yaşayan bilir. Yani ama buna bugün bize hamdolsun. Allah devletimize, milletimize zarar vermesin. Cumhurbaşkanımızı başımıza eksik etmesin. Okulda kaldık. Bizim evin karşısında 20 Mayıs, ben İpek Caddesi'nde oturuyorum. O ilk olduğu zamanlarda işte gitti, okul açıktı. Gitti kendimizi oraya attık. Allah razı olsun, bir de sahip çıktılar. 45 gün 2 aya kadar orada kaldık. Ondan sonra da işte burada müracaatlarımızı yaptık. Bura bize çıktı. Burası bir ev gibi. İki tane ısıtıcısı var, bir ocağı var. Saymakla bitmez. Televizyona kadar televizyonumuz var. Allah devletimize zarar vermesin. Allah başımıza devletimizi eksik etmez. Cumhurbaşkanımıza Allah hayırlı ömür versin inşallah. Tekrar başımıza gelmesin Allah Rabbim nasip etsin inşallah. Çok güzel bir ev. Ne diyorsun? Yeni bir ev tabii. Ya inan ki biz buradayız. Ben eğer oraya kendi şeyime gidersem, yani mahalleye gidersem şeyi biliyorum, yani depremli olduğunu biliyorum. Buraya geldiğim zaman depremi unutuyoruz biz. Hiçbir şey sanki olmamış gibi. Yani bura bizde yeni bir ikinci bir hayat, ikinci bir ev burası. Burada huzurluyuz. Yani şehre indiğimiz zaman deprem biliyoruz artık yani. Buraya Malatya'nın içine girdiği zaman deprem biliyoruz. Hani ev görüyorsun, orayı görüyorsun. Yoksa Allah razı olsun yani. Çok rahatız gerçekten. Her şeyimizi veriyorlar.
Buradaki imkanlar nasıl?
Çok güzel. Her şey var. Her şey var. Hiçbir şey inkar edilmez. Allah peygamber razı olsun gerçekten. Yemesi olsun, içmesi olsun, ekmeği olsun. Üç öğün yemek veriyorlar.
İmkanlar iyi. Hizmet var, iyi. Yemeğimiz öyle, ekmeğimiz öyle, suyumuz öyle. Çok şükür buna iyi. Bir şey burada her şeyi var. Tuvaleti var, banyosu var, sıcak suyu var, yemeği var. Bu süreçte ortaya bizim yeni evremiz oldu.
Şimdi her şeyimiz var. Devlet karşılıyor yani. Yemeğimizi veriyor. A'dan Z'ye kadar veriyor. Diş fırçasına kadar vermiş yani. Bunu babam <laughs> ev yapsa diş fırçasını koymaz oraya. Bunu düşünüp yapmaz yani. İşin gerçek konuşursa. Hiçbir sıkıntımız da yok yani. Konteyner deyip de bir ev gibi yani. Konteyner deyip ha 1+1 gibi bir ev yani. Her şey. Lavabosu var, sıcak suyu her an var. Her şey var yani. Her şey düşünülmüş. Buzdolabısı var. Her şey var yani. Ev gibi. Ha bir ev düşün, ha konteyner düşün. Allah devletin zavalını vermiyor. Ya bütün ihtiyaçlarımız karşılanıyor yani.